Can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arayı çok açmadan son videodan buraya bugüne ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Yine bir hafta falan olmuştur herhalde ama bir video atayım dedim. <laughs> Eski çektiğim videolara baktım. Videodan, SG'den ve üzerimde bulunan elmastan anlayacağınız üzere videoyu 2 ay önce çekmişim. Tam 4 Haziran'da, hatta 2 aydan bile fazla. Videoyu zindan çarkı nasıl atılır hakkında bir video olsun diye düşünerek çekmiştim. Böyle bir eğitici video kanalda bulunsun diye. Hatta kanalda sihirli kare nasıl atılır diye bir video da var. Ben o videoyla bu videoyu ikisini birlikte atmak istemedim. Aynı anda iki video atmayayım diye birini bir gün sonra atarım demiştim. Öyle düşünmüştüm ama fırsat olmadı. Sonra da unutmuşum atmayı. Arasında bir sürü başka videolar falan attım. İşte sürüm videosudur, şudur budur. Onları atınca bu kaynamış oldu. Bugün rastladım ona da. Dedim madem çekmişim atayım. Arkasındaki ses de biraz karmaşık bir ses. O yüzden sesi sonradan ekliyorum. Şimdi bu zindan çarkının olayı nedir? Nasıl atılır? Bizim için önemi nedir? Ondan falan bahsedeceğim biraz. Şimdi arkadaşlar zindan çarkında olayımız bu gördüğünüz mavi, turuncu, yeşil bu topların her biri aşağıda gördüğünüz göstergeleri siz topların üzerine gelip içindeki bossları, yaratıkları kestikçe göstergeler artıyor. Amacımız ne kadar top varsa, ne kadar top varsa hepsini kesmek. Yani içindeki bossları kesmek ve alttaki göstergelerin hepsini fulllemek. O şekilde maksimum ödülü kazanabiliyoruz. Amacımız bu. Elimizde zar yok. Rastgele attığımız zarlar var ve rastgele zar atmada hiçbir sınır yok. Sonra siz bu kestiğiniz bossların üzerinde yazılar yazıyor işte. Zar seç diye bir şey var. Oyun size o zar seç kısımlarını kestiğinizde belli yani zar seçebilme hakkı veriyor. 1, 2 ve 3 bunların arasından istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ki sona geldiğinizde direkt boss'a gelmeyesiniz diye. Bu mesela şu yeşildeki gibi gördüğünüz gibi veya şu sondaki mavideki gibi bunları kullanarak elimize zar yani seçmek için zar veriyor. Biliyorsunuz bu bulut macerası falan vardı. Orada elimizde bulunan zarlar var. Orada kaç atacağımızı zarın üstüne basarak seçebiliyorduk. Buradaki olay da aynı. O şekilde zarı seçebiliyoruz. Şimdi dediğim gibi burada Tüm bossları kesebilmek için bizim baştan başlamamız gerekiyor. Diyelim siz sondan bir önceki karedesiniz. Şu baştan başla yazan yerin bir öncesinde ve 3 attınız. 3 attıysanız bile sizi başla kısmına geri götürmüyor. Yani sizin baştan başlamak için sadece bu sondan gelip baştan başla karesinin üzerine gelmeniz gerekiyor. Ancak o sayede başa dönebiliyorsunuz. Yani diyelim şu sondan bir öncekindesiniz. Aynı şeyi niye tekrar ettiğimi bilmiyorum ama olsun. 2 attınız, sizi boss'a götürüyor. 3 attınız, yine boss'a götürüyor. Yani başa dönmeniz gerekiyor. Yani tüm oradaki yaratıkları hepsini tek tek kesmeniz lazım ki tüm ödülleri alabilirsiniz. Eğer her şeyi yaptınız, elinizde seçtiğiniz zarlarınız hepsi var. Ama yine de şans bu olabilir. Tüm bossları kesemediniz, tüm göstergeyi yükseltemediniz, yaratıkların hepsini kesemediniz ve boss'a gelmek zorunda kaldınız. Olabilir, gelebilirsiniz. Oyunun şöyle bir, sadece bu efsane için tanıdığı bir güzellik var. Siz çıktıktan sonra karşınıza teslim al diye seçenek geliyor. Kazandığınız ödül karşınıza çıkıyor ve size onu teslim alıp almayacağınız konusunda işte ekranında bir şey oluyor. Teslim al derseniz kazandığınız ödülü alıyorsunuz ve haftalık zindan çarkı hakkınız bitiyor. Eğer iptale basıp tekrar zindan çarkına girerseniz tekrar buraya girme hakkınız var. Yani girip baştan kasma ihtimaliniz, ihtimal değil, şansınız var. Yani hepsini kesemedim, kasamadım diye üzülmenize gerek yok. Çünkü böyle şeyler olabilir. Oluyor da. Olay budur yani. Şimdi sonda o kutu kısmı da geldiğinde daha net şekilde göreceğiz o kısmı. Ona kadar şu bizim de gördüğünüz gibi iki tane yerimiz kalmış. Elimizde bir tane zar seçme hakkımız var. Şu sondaki maviyi kesmemiz gerekiyor. Arkadaşım da bu arada grupta benim üzerimde değil. O yüzden 2 ay önce de çekildiği için bir sonraki hamleyi kestiremiyorum ne yaptığımızı.
Şimdi gördüğünüz gibi biz bütün buradaki yaratıkları kestik. Bütün her şeyi topladık. Altta gördüğünüz gibi her şey %100. Göstergelerin üçü de tamamlandı, fullendi. Ve bizim yapmamız gereken şey şimdi sona gitmek. Elimizde zar yok. Arkadaşım 3 attı ve boss'a girebildik. Eğer 2 atsaydı baştan başlayacaktı. Olsun. Önemli değil. Önemli olan tüm boss'ları temizleyebilmek. Gerisi teferruat. Yani her şekilde elinize zar kalmasın. İlla ki zar seçerek boss'a gelmeyebilirsiniz. Ben burada 5 dakika oyalandığımı hatırlıyorum. Çünkü zar yok ve sürekli baştan başla kısmına geliyorum. Olabilir yani. Hepsini tam temizledikten sonra önemi yok. Eninde sonunda çıkacaksınız. Şimdi böyle bir kutu ekranı geliyor. Bu kutuları teslim alıyorsunuz. Almanız gerekiyor. Eğer dediğim gibi üstteki çarpı 1, alttaki çarpı 18 değilse almayın. Kutular da bu arada isimleri de değişik. İki türlü kutu var. Büyük hazine olması lazım. Büyük altın ismi geçti, göremedim, kusura bakmayın. Ben de şu an izleyerek bir yandan izleyip bir yandan ses ekliyorum. İşte büyük altın zindan hazinesi falan galiba, öyle bir şey. İçinden çok fazla miktarda altın, canavar nalı ve kutsal kerpeten çıkıyor. Kerpeten bayağı önemli. Tabii fulllemiş, kutsalını artırmış insanlar için değil ama benim şu an bu video 2 ay öncesinden de şu an 2 ay üstünden geçti. O halde bana kerpeten de kutsal demir de hepsi çok fazlasıyla lazım. O yüzden yeni oyunculara özellikle, hatta yeni olmasa bile bir sene oynayan bir oyuncuya bile lazım olabilir bunlar.
O açıdan önemli. Zindan çarkı atmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Hem Ejder Exp çıkıyor. Benim o zaman da fullmüş gerçi. Ejder Exp, canavar nalı, fazla miktarda altın ve kutsal kerpeten için zindan çarkı önemli. Bu şekilde atılıyor. Sorunuz olursa veya video isteğiniz olursa yorum olarak belirtebilirsiniz. Video bu kadar. Umarım eğlenirsiniz. Zaten çoğu insanın bildiği bir şey ama olsun. Böyle bir videonun bulunması gerektiğini düşünüyorum kanalımda. Hoşça kalın.